Kazlar kuluçkaya yattılar. Kimileri bir iki gün oldu. Kimileri bir hafta oldu. <laughs> Yavrum benim, o da nasıl yatalanır orada. <laughs> Bu burada yatıyor. Şu beyaz oraya yattı. Alaca beyaz değil de düz. O burada yattı. <laughs> Yavrum benim. Şu ikisi de aynı yerde yatıyordu. Yumurtalarını ayırdım öyle. İkisi ayrı ayrı yatıyor. Bunlar da <laughs> Bunlar da kocaları olabilir. Bu nasıl geliyorlar? Yo, şu dişi aslında ama bunlar da yatacaktır bir yerlere. Kuzum, kuluçkaya yatmışsın manitalar. Neyse, İnşallah hayırlısıyla çıkartırlar. <laughs> Yavrum benim. Yukarıda da yatan var da bunlar, o tek bir tane yukarıda yattı. Bir tane şu içeride var. Çoğunluk burada yatıyor ama. Şu köşeye yumurtluyor bir tanesi mesela, o orada yatar. Artık yer bulup yatacaklar. Yukarıda daha çok yer var ama burayı tercih ediyorlar. Tavukların kümesini. Ay yavrum benim. Tüyleri nasıl yoğunmuş. Altı komple tüy dolu. <laughs> Ay yavrum benim. Bu da öyle. Kendi tüylerinden yapıyorlar yuvalarını.